Nasılsın yoldaş? Gel. Gel kızım gel. Aferin, aferin benim bir tane. Gidelim mi diyorsun? İyisin gibi. He? Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yolda yeni bir gündeyiz. İl Özel İdaresi Bakım Evi'nin ön kısmındaki güzel kamelyada iki gün geçirdik. Akşam vakti ağaçlıkların arasında son dakika fark etmesek kalacak yer için bayağı o gün zorlanacaktık. Çok iyi denk geldi. Şimdi iki kilometre ötede benzinlik var. Saat de altıyı kırk geçiyor. Erkenden kalktık ki güneş tepeye çıkmadan biraz yol gidelim. Bugün yirmi Haziran Perşembe. Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler. Markete bakan var mı abi? Benzinlikte beş dakika bir mola verdik. Güneş tepeye çıkmadan yol gitmemiz lazım. Şu yedi buçuk kilometreye gidelim de ileride bir belde varmış, kahvanesi. Bakkalı dükkanı olan işlek bir belde. Mescit bulduk burada. Dinleneceğiz, yapacak bir şey yok. Oturacak bir de gölge bulduk mu tamam. Bir git serinle. Şöyle koştur, sıçrattır suyu. Mescidin oradan kalktık. Saat dokuz küsuratı var. Orada bir motorla gezen İstanbullu bir abimize denk geldik. Güven abim, selam olsun buradan. Yorgunluk bastı, uyku bastı, sıcak bastı. Hadi ben neyse de yoldaş fena. Gölgeye attı kendini. Nefes nefese hayvan. Yürütemem bu sıcakta. Saat on buçuk abi. Şimdi ee, Öbektaş beldesine geldik dediğim yer burasıydı. üç nokta altı kilometre ileride restoran var. Yavaş yavaş zorlaya zorlaya oraya mı gitsek? Restoranda da ne var ne yok, açık mı kapalı mı? Erzak temin edebilir miyiz, edemez miyiz? Yer miyiz, yiyemez miyiz? Belli değil. Bir de yoldaşı iki üç saat dinlendirmem lazım. Değil mi yoldaş? Bak nasıl yattı ya. Yatıyoruz mu? on kilometre gelmişiz sabah beri. Köye giriyoruz abi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi. Merhaba.
Hayırdır Manisa'da sen buralarda ne iş?
Ben Türkiye'yi yaya gezerim abi. Adım Ömer'dir.
Başka işim yok kardeş ya.
kırk birinci vilayet bu.
Ya boş ver ya. Kim?
He? <laughs> Başka işim yoktur. Selamünaleyküm. Kahvenin yan tarafı lokantaymış. Tas kebabı ve pilav varmış menüde. Sen çok mu susadıydın kız, ondan mı et yemiyordun?
Ona da tas kebabıyla ekmek karıştırdık. Tamam, çekil bir dökeyim. Köyün merkezi burası. Dükkanlar bu parkın etrafında yoğunlaşmış. Ee, şöyle yukarı doğru da gidiyor. Orada da bir camisi var. Burada bir cami var. Böyle meydan parkı ve bu parkın içinde güzel bir suyu var. Hatta bu köy bu suyun etrafına kurulmuş. Bu su var diye kurulmuş yani. Köyün altı böyle hep su kaynaklarıyla doluymuş. Bildiğin dere akıyor yani. Parkın içinde at arabaları iki yüz elli üç yüz yıllık varmış. Gençler, burası ne köyü?
Gümüşhane Köyü.
Gümüşhane, Göbek, Öbektaş,
Eh, Öbektaş köyü.
Öbektaş.
Adın ne?
Miraç,
Senin?
Samet.
Senin?
Ahmet Efe.
Memnun oldum. Sen?
Ali. Teşekkürler.
Helal. Siz hepiniz sanki şehirde yaşıyorsunuz da bayrama gelmiş gibisiniz.
Ali Efe. Evet. Evet.
Aynen abi. Bu yok abi, bu köyde yaşıyor.
Hiç köylü çocuğuna benzemiyorsunuz.
Bu köyde yaşıyor.
Sen mi? O zaten belli bak, teni yanmış acık. Anladın mı? Oğlum üstünüz başınız tertemiz, böyle köylü çocuğu mu olur lan? Gidin şöyle top oynayın sağda solda biraz ya.
Abi yukarıda halı saha var da.
Elinizde telefon böyle şehirli şehirli olmaz. İyi, takip edin YouTube'dan Seyyah Ömer.
Tamam abi, ediyorum.
Abi çekmedin.
Hadi görüşürüz. Ha?
Çekmedin.
Aha çektim, el salla. Tamam. Köyün ara sokaklarından gidiyoruz abi. Yol üstünde bir mescit varmış. Çaykur Tirebolu. iki yüz gramlığı tam bana göre. Bunu her yerde bulamıyoruz yani, her markette denk gelmiyor. kırk iki nolu Tirebolu çayı. Çaykur'un en güzel çayı bence bu. Tarihi eski abi. Üretim tarihi iki bin yirmi bir. İşte bu. Eski çay demek, beklemiş çay demek, güzel çay demektir. Öyle öğrendim Karadeniz'de. Öğütlü tarla yollarından indik geliyoruz. Şurada ateş yakacak bir yer var mı? Hava da rüzgara sardı. Yağmur gelecek diyorlardı. Acaba akşam mı gelecek? Güzel de esinti var. Yol mu gitsek kalsak mı? İsim neydi abi? Muammer. Muammer. Benim de Ömer abi. Çok memnun oldum. Çok sağ olasın. Abimiz bizi tam sıcağın anında aldı, sağ olsun, biraz ileri kadar götürecek. Yoldaşıma da razı oldu. Hava serin diye şeyde durmadık. Mescitte saat iki buçuktu çünkü o zaman. Şu an üç kırk. Kalktık, iki kilometre yürüdük. Dedim şu lokantayı, restoranı geçeyim. Ee, oralarda yine hoşumuza giden bir mescit, çeşmebaşı bir yer bulursak çadır kurarız diye düşündük. Hava rüzgar esiyorken yürüyelim dedik. İki kilometre yürüdük, bir abi durdu sağ olsun. İzlediniz ya. Ben dedi Köse'ye gidiyorum. Dedim abi Köse'nin içine uğramayacağım, ben ara yollardan geçeceğim. Özbeyli diye bir köy yolu gösteriyor aradan dedim.
Bizi beş nokta yedi kilometre getirdi. Hatta köy yollarının bir kısmını da soktu. Buraya kadar getirdi, koy, koydu şimdi. Şu an neredeyiz? Yuvacık köyü dönüşündeyiz. Dönmeyeceğiz. Özbeyli'ye doğru düz gideceğiz. İleride bir bu Yuvacık'a dönüp oradan gidersek Demirözü ilçesi, Bayburt'un Demirözü ilçesinden de geçiyor ve Demirözü barajı da var. Arada birer kilometre yol farkı var. Fakat orası biraz yokuştur, dağın dibinde. Biz aşağıdan gideceğiz. Yani tekrar ana yola bağlanacak. Nerede bağlanacak? Salyazı'na gelmeden. Ee, Gökçeköy diye bir yerde tekrar ana yola bağlanacak. Biz toprak yoldan gideceğiz. Burası Yuvacık Demirözü ilçesine gidiyor. Güzel bir yol bulduk. Daldık yine böyle köy yollarına. Bakalım nerede bir çeşme, nerede bir dere, nerede bir mescit. Hoşumuza giden yer nere buluruz, oraya dalarak. Ne oldu yoldaş? Kızım bilmediğin sulara giriyorsun. Kurbaya mı bastın? Niye öyle bırıklıyorsun? <laughs> Neye takıldıysa orada suya dalmış. Sonra da vraa yapıyor. Bir şey mi gördü? Bataklık mıydı? Gel burada çeşmenin havuzuna dal da. Bir çeşme buldum ama etrafına bakarım bakarım. Şurada etrafı çevrili olan bir ev var, kulübe. Bahçesi güzel ama böyle hayrat gibi değil yani. Bildiğin ev. Çeşmenin yanında, yakınında belli mesafe açığında bir yer yok. Kıvrım kıvrım giden uzun bir yol. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.
Bu yol ana yola çıkıyor değil mi tekrar?
Ne tarafa gideceksin abi?
Böyle Bayburt yoluna çıkacağım. Kestirim diye beni buraya soktu harita da.
He.
Yine çıkıyor değil mi?
Burası çıkıyor tamam da. Yok. Ana asfalta mı çıkacaksın?
He.
He?
Evet.
Yaklaşık sana iki kilometre gideceksin. Yol, bura, yol bitiyor, ana yol bitiyor ya.
He.
Sol patika yol çıkıyor, hemen asfalta çıkarıyor seni.
Tamam, tamam abi, sağ olsun.
Anladın mı dediğimi?
Anladım, anladım. Yoldaş gitme oraya, arı sokar. Demedi deme. Her yer arı dolu. Yol kenarında eski bir çeşme buldum. Kenarı da uygun. Ağaçlık, yeşillik. Ateşte yakılmış. Yatılabilecek bir yer ama suyu yok herhalde. Uf, çantayı çıkarmadan beş dakika oturalım. Emre'nin dediği patika bu mu yoksa bu nereye gidiyor ki? Çok yürüdük ya, o iki çeşme denk geldi, bir daha denk gelmedi. Şimdi bak burası iyi ama bir su yok. Çay yapacak olsan suyun yok.
Bu yol Gökçeköy'den ana yola bağlanıyor. Abinin dediği yer burasıymış. Haritada zaten burayı gösteriyormuş. Burası daha kestirim gösterdi. Buradan gidelim, Gökçeköy'ü görelim. Belki köyün asfalta, asfalt taraftan çıkışında mescit gibi bir yer olabilir. Aradık ya, yer bulamayız yani. Bir suya yakın bir yer bulamadık yoldaş. Bir boru geliyor. Boş herhalde boru ama. Köye girmeden bir çeşme daha denk gelebilir. Yoldaş av peşinde hala. Niye koşturuyorsun kızım? Abi şöyle tepe bir tarla gibi bir yere geldik. Bulutlara baksana, bizimle aynı hizada. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi ikilemde kalıyorsun ya. Su arıyorduk, su bulduk. Aşağıda su. Suyun yanına inersek telefon çekmiyor. Çamurlu dere, sinek ve inek yolu. Buraya şu tepeye çadır kursak ateş yakacak odun yok. Köye biraz daha yaklaşalım. Burada bu su varsa depo, onun devamı yukarıdadır. Oradan geliyordur. Çok da esiyor ha. Of. Tam bir yanında eşeklik yollar değil mi ya? Baksana. Olacak şimdi bir düldülün. <laughs> Ama işte hep böyle yollar gitmiyoruz ki. Sal kendi gelsin. Bir buçuk kilometre var köye. Çok güzel bir yoldan geldim ya. Öyle değil mi? Şuna bak abi. Dereden böyle kıvrıla kıvrıla. Şimdi drone olacaktı da burada böyle tepeden gösterecektim size buraları. Aynen dediğim gibi oldu. Oh. Çok güzel yerden köye indik. Asfalt karşıda. Aşağıda boş evler var, lojman gibi. Muhtemelen biz bugün kamp kurmayacağız. Yine bir kenarda mescit gibi bir yerde yatacağız abi. Çünkü güzel manzaralı dereleri geçtik. İyi bir yer denk getiremedik. Emminin güzel eşeği var ha. Sürüye alıştırmış. Heybet aşıtır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, yolculuk nereye?
Buraya geçilir mi böyle?
Geçir ama köpekle geçme, nereye gideceksin?
Yola çıkacağım.
Abi buradan git. Köpek senin mi?
Benimdir.
Köyün içinde sıkıntı olur.
Hadi ya.
Saldırırlar bakayım.
Çok mu köpek var?
Çok köpek var.
Yo.
Yolculuk nereye?
Bayburt'a doğru.
Ha buradan git. Buradan git.
Hangi yoldan?
Bu abu tarla buradan dümdüz git, ana yola çık, oradan öyle git. Köyün içinden gidersen köpekler saldırır. Yabancı köpek ya.
He.
Fırlaşırlar bak.
Ya bu dişidir, ellemezler bunu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar amca, nasıl?
Nereden geliyorsun?
Ben mi? Kelkit'ten gelirim.
Ay burada.
Evet.
Buradan çıkarsın, buradan Türkiye.
Yok, ana yola çıkacağım, ana yoldan gideceğim.
Tamam, doğru.
Hadi Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Benim yol uzun abi. Türkiye'yi gezerim yaya. Kelkit civarından gelirim, böyle Bayburt'a doğru giderim.
Dur, dur, dur.
Sen şey yapma, öyle yapma da.
Dön. Git, git.
Onlar bir koklasın, anlaşırlar abi.
Git. Yok yok, yavrum.
Gel. Yürü yoldaş. Zengin köy gibi çok geri dönüp ev villa yapan olmuş. Saat yediye on var. Gökçeköy orada. Ay benim kafama ya. Boşu boşuna güzel yere açtık. Şimdi de bomboş yollarda kaldık. O tepenin orada rüzgar müzgar demeyecektik. Artık yağmur da şimşek de ne olsa oraya katlanacaktık. Fena esiyor. Ve bomboş yol, yedi kilometre ötede bir gölet var. Onun kenarı belki yedi kilometre. Gidemeyiz. Bomboş, mescit filan da yok. Niyetimiz o öğlen o köyden kalkıp <laughs> en ideal yere çadır kurmaktı. Abi çeşme olsun, abi güzel yer olsun diye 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 sonunda yine naçar kaldık. Hep böyle oluyor. Yol böyle bir çukura giriyor. Eğer o çukurda sürpriz bir çeşme, mescit bir şey yoksa hava kararına kadar gideceğiz herhalde. Biri bir kenara çeşme yaptıysa deme gitsin. Derenin içi olacak gibi bir yer değil. Sırf diz boyu ot. Buralar da öyle. Abi gün indi. Hava kararmak üzere. Zorluyoruz. Bu kadar yol geldik. Hadi geçtik keyfi kamp yerini. Bari güvenli bir kamp yeri olsun. Bu rüzgarda, boş araziye, vadiye. Beni atacak neredeyse rüzgar. Of. Kara bulutları da topluyor inceden ama. Gün battı. dört beş kilometre var. Gölete bir az ilerisinde de benzinlik var. Sonra Salyazı beldesi var. Artık hava kararsa da lambayı takacağız. Gideceğiz abi. Gün battı abi. Of, üç kilometre kalmış. Yürüyoruz. Elimizde lamba. Salyazı göletine üç kilometre kaldı. Etrafında bir yapı falan varsa onun kuytusuna. Rüzgar fena esiyor.
Ohohoho, şapkaya bak. Beni atacak ya. Orada bir şey yoksa iki kilometre daha ekleyip artık hava karardı nasıl olsa. İlerideki benzinliğe gideceğim. Hadi bize kolay gele diyelim. Bugün ters bir gün. Bir Allah'ın kulu da durup almıyor ya. Otostop mu çektireceğiniz lan bana? Bunca şehir yürüdükten sonra ha? Çekmiyorum, yürürüm baba, yürürüz. Yoldaş hadi, hadi kızım hadi. Yürü. Yoldaş da tehlikenin farkında. Rüzgar iyice şiddetini arttırdı. Üşütüyor bile yani yürüdüğümüz halde. Of, Karadeniz'den esiyor. Ne diyorsun yoldaş, buraya açıp yatalım mı? Oo, abo. Gölet karşıda ama herhalde bir bina yok yakınında. Salyazı göleti hemen şurası. Görünmez ama. Of, rüzgara bak. Beni atacak. Yoldaş dikkat et. Halimiz bu. Uzaylı gibi olduk. Göletin kenarında üç beş tek ağaç var. Bu havada artık ne çadır kurulur. Hiçbir şey yapılmaz bu havada. Bir otobüs durağı falan bulsam bana yeter. Salyazı'ya yaklaştık. Salyazı köyünün girişine geldik. Gölet güzel. Kenarında bir çeşme ve ağaçlık alan var. Fakat bu havada o ağaçlık alana çadır madır kuramam. Burada da bir yer yok. İçerisi de çok uzakta. Benzinlik var ileride, oraya gideceğim. Mescit mi lan o? Baz istasyonunun dibinde. Tepesinde sivri bir şey var. Vallahi mescit. Yemin ediyorum mescit. Allah'ın sevgili kuluyuz da otların içinden girdik. Bunun yolu burası değil herhalde. Daldık vallahi mescit. He, yolu bu yandan ha. Oo, Asr-ı Saadet Mescidi. Hay Allah razı olsun abi. Işık elektrik de var. Vallahi mescidimiz var abi. Hay Allah razı olsun. Hemen yükümüzü indirelim, yatışa geçelim. Ev gibi vallahi sıcacık. Nasıl denk geldi yani, Allah'ın sevdiği kuluyuz diyorum ya. Çok çile çektim. otuz beş kilometre gelmişiz. Bunun beşi, beş buçuğu, beşi, yedisi, altısı da. Arabayla denk geldi. Ah, ayaklarıma kara sular indi. Işığı var, suyu var. Elektrik güneş panelinden prizler çalışmıyor ama. Ah.
Işıklar yanıyor. Suyumuz var. Baz istasyonunun dibindeyiz. Etrafta da ev mev pek bir şey yok gibi. Işıkları kapatıp yatacağım. Yoldaş dışarıda, içeri gel dedim, gelmedi. Yağmur yağarsa gelir. Gelirse de lavabo kısmında onun zarar vermeden, etrafı kirletmeden yatacağı boşluk alan var. Prizler çalışmıyor ama şu güneş paneli sisteminin içinde bir tane U S B uç çıkarmışlar böyle boş kablo. Dişi benim şeyi oraya taktım. Burada bir cılız şarj ediyor. Kamerayı takayım şimdi oraya. Evet. Abi şimdi yemek falan yaparım birazdan. Karnım aç. Belki de bisküviyle atıştırır uyurum. Ya da şurada tüpümü yakar bir şeyler yaparım, bilmiyorum. Hiç de yapacağımı zannetmiyorum. Bugünlük bizden bu kadar video. Gün çok uzun oldu. Kararlarımız bu hale getirdi diyelim. Yanlış kararlar. Ama hepsinde vardır bir hayır. Havada şimşekler çakıyor. Belki de o tepeye kurulsaydık, o dereye kurulsaydık, güzel bir yer denk getirip de kalsaydık belki başımıza bir şey gelecekti. Bilemeyiz. Böyle bir kapalı alana Mevlam bizi sevk etti diyelim. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bayağı yorgunum, yatıyorum ben. Kendinize çok iyi bakın.